Akşam iftar oldu, top patladı. Ne yaparsak zarar veririz, ne yaparsak dosdoğru bir gün geçirmiş oluruz.
Evet.
Önce bir Adana Yüreğir'e gidiyoruz.
Hay hay. Peki.
Türkiye'de Ramazan Adana Yüreğir'le devam ediyor. Hemen buraya döneceğiz inşallah kısa bir süre sonra.
Efendim mutlu akşamlar. Yeniden birlikteyiz Yüreğir'de, Adana'da. Tabii İstanbul'da iftara yine yaklaşık yarım saatlik 40 dakikalık bir süreç var ama Adana'da oldukça kısa bir süre kaldı ve birazdan burada ezan-ı Muhammedi okunacak. Eller semaya açılacak, oruçlar açılacak. Yine yanımızda Yüreğir Belediye Başkanı Mahmut Çelikcan var, kendisiyle bugünkü sokak iftarını konuşacağız efendim. Yine Yüreğir halkı bir arada burada, bir yanda çocuklar var aileleriyle, vatandaşlar hep birlikte neler söylemek istersin?
Evet, bugün yine Ramazan'ın 12. gününde vatandaşlarımızla birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Zaten biz de Ramazan başlarken sloganımız şuydu: artık yardımlaşma ve kardeşliğin vakti dedik. Bugün görüyorsunuz kardeşçe insanlar, aileler farklı düşüncede olabilir ama bir sofranın etrafında bugün çocuklarıyla bir aradalar. Bugün 3-4 mahallemizin tam ortasında bir Ramazan'ı iftarı yaşıyoruz. Ulubatlı Hasan Mahallemiz, Çamlıbel Mahallemiz, Kiremithane Mahallemiz ve Mutlu Mahallemiz 4 mahallenin ortak noktasında. Yani 4 mahalleden de insanlar geliyor. Birbirini tanımasa bile bugün bu sofranın etrafında beraber olduk. Adana'nın böyle çok sıcakların başlamadığı günde ama sıcak diğer bölgelerimize göre olduğu bir günde inşallah biraz sonra hep birlikte iftarımızı açacağız. Bunun mutluluğunu beraber yaşayacağız tabii ki.
Efendim bugün öğle saatlerinde kameraman arkadaşım Uğur Tünel ile birlikte sokağa çıktık. Tam güneşin tepede olduğu saatlerde ve gerçekten yarım saatte susuzluktan mahvolduk diyebiliriz. Adana'da oruç tutmanın hakikaten ne kadar zor olduğunu bugün çok net anladık. Bununla ilgili söylemek istediğim bir şey var mı?
İnşallah Adanalılar böyle zorlu havalarda oruç tutmanın mükafatını iyi bir şekilde alacaklar. Tabii insanlar bugünlerde bu oruçla açlığı, susuzluğu daha çok hissediyorlar ve inanın o duygular insanlara daha bir sıkı sarılma, bir yardımlaşma azmini, şevkini arttırıyor. Tabii bu kışın Farklı iklimde oruç tutuyoruz ama yazında bir denge var aslında. Hem kışın tutuyoruz hem yazın tutuyoruz. Netice itibariyle açlığı, susuzluğu birlikte yaşıyoruz ve aç olanın, susuz olanın halinden anlıyoruz. Ona göre hem belediye olarak insanlarımıza ulaşmanın burada mutluluğunu yaşıyoruz. Hem de insanlar bu manevi iklimde birbirine mümkün olduğu kadar durumu iyi olanlar, iyi olmayanlara bir şekilde yardımda bulunuyorlar. Aslında dinimizin de en güzel olgularından birisidir Ramazan ayı, zekat, yardımlaşma, en güzel sosyal yardımlaşma. Bu açıdan da bize de aslında örnek sosyal belediyecilik anlamında. Biz bu anlayışı 12 aya yayarak devam ettireceğiz. İnşallah Adanalılar da bu sıcak aylarda tuttuğu oruçların da mükafatını fazla fazla alacaklar diye umuyorum.
Efendim çocukların da çok ilgisi var bu akşam. Orada yüzlerce çocuk oturuyorlar şu anda.
Evet, aslında çocuklarımız oruç tutsun tutmasın bu ortamı yaşayarak bunları ileride hem bu güzel bizim dinimizin emrettiği orucu öğreniyorlar, hem de gelecekte bunlar güzel bir anı olarak onların hafızalarında yer edecekler tabii ki.
Ve birazdan ezan da okunacak. Heyecanla bekliyor vatandaşlar burada da iftarlarını açmayı. Ancak çok güzel bir kardeşçe ortam olduğunu tekrar söyleyebilirim.
Evet, tabii ki asıl olan bu. Zaten belediye olarak da bizim yapmamız yerel yönetimler olarak sokak iftarlarında insanları bir araya getirip kardeşliği en üst seviyeye getirmek. Burada bakıyorsunuz kırgın dargın olan insanlar aynı sofranın etrafında ve bundan da biz keyif alıyoruz, mutluluk duyuyoruz. İnşallah aslında Türkiye'nin de bugünlerde buna çok ihtiyacı var. Bunu yıl boyuna yayarız bu güzelliği. Bizim insanlarımız aslında gönlü zengin. Ne kadar fakirimiz de olsa, zenginimiz de olsa bu aylarda birbirini hatırını soruyor, birbirine yardımcı oluyor. Güzel olan bu. Bizim de temennimiz bu kardeşlik ortamını, yardımlaşma ortamını 12 aya yayarak kardeşliği, huzuru tesis etmektir tabii ki.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Şimdi yayınımızı noktalayacağız. Ancak kameraman arkadaşım Uğur Tuney'den rica edeyim. Şu noktayı böyle bize bir göstersin. Görüyorsunuz vatandaşlar, Yüreğir Belediyesi sakinleri yine bir aradalar. Birkaç mahallenin vatandaşları bugün burada toplandılar ve hep birlikte oruçlarını açacaklar. Tabii yalnızca Yüreğir olarak düşünmemek gerekiyor. Tüm Adana aslında bir arada tek yürek oruçlarını açacaklar. Yalnızca iftar vakti değil, sahurda da yine Yüreğir Belediyesi sokak sahurlarını hazırlıyor ve o sahurlarda dün gece de zaten ekranlarınıza getirmiştik. Kebaplar, şırdanlar hepsi bir arada oluyor. Ancak dediğimiz gibi Adana'da oruç tutmak oldukça güç. Özellikle de öğle vaktinde sıcaklık 35 dereceye kadar çıkabiliyor ki bu yine oldukça serin hali diyebiliriz Adana'nın geçtiğimiz yıllarda 40-45 dereceye kadar çıktığı da görülüyordu. Geçtiğimiz yıllarda daha mı sıcaktı sanki, bu yıl biraz daha serin gibi değil mi?
Tabii 10 gün önceye gelince geçen yıl daha sıcaktı. Tabii biz Ağustos aylarında da Temmuz aylarında da tuttuk. İnsanımız alışkın tabii, alışıyor. Bu yıl daha iyi. Şu an güzel bir hava var diyebiliriz yani bizim için tabii ki.
Peki menüde oldukça zengin yine et yemekleri var, aynı zamanda çorba, pilav hepsi hazır vatandaşların önünde. Yalnızca ezan sesi bekleniyor. O ezan sesi geldiği andan itibaren oruçlar açılacak ve sonrasında yine dualarla, Kur'an tilavetleriyle Yüreğir Belediyesi'nin hazırladığı bu özel organizasyon coşkuyla devam edecek diyebiliriz. Aynı Ramazan'ın ilk gününde olduğu gibi bugün 12. günü, 12 gün boyunca sürdü ve Ramazan ayının sonuna kadar yine aynı coşkuyla Yüreğir'de, yalnızca Yüreğir'de değil, Türkiye'nin dört bir yanında Ramazan coşkusu devam edecek diyebiliriz efendim. Bu coşkuyu vatandaşlarla bir arada yaşamak da tabii çok daha büyük keyif olsa gerek.
Mutlaka daha önceleri de belirttim. Bizler belki birçok belediye başkanı arkadaşımız evde oruç açamıyor ailesiyle ama kendinin belediye başkanı olduğu belde artık onun ailesi. Bizim de ailemiz Yüreğir ailesi.
Ve ailenin orucu açma vakti geldi efendim. Ezan okunmaya başlandı. Şimdiden bulunduğumuz bölgenin batısına da hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diyoruz. Afiyet olsun efendim.